IQAir tarafından açıklanan sıralamada metreküp başına ortalama partikül oranı 18.7 ile havası en kirli 46. ülke geçen Türkiye, Avrupa kıtası özelinde ise 3 kentle adını rapora yazdırdı. Avrupa'nın en kirli şehirleri listesinde partikül madde 2,5 oranı 36 ile Çorum 7. 34.2 ile Erzurum 10. 33.3 ile Düzce 15. olarak rapor edildi. Ankara ise 92 başkentin olduğu listede 18.5 partikül madde 2,5 oranı ile 41. sırada yer aldı. 2021 hava kalitesi çalışmasında 2021 hava kalitesi çalışmalarında ise Düzce Kasım ayında 11. sırada yer alması dikkatlerden kaçmadı. Düzce'de özellikle sonbahar ve kış aylarında görülen hava kirliliği sis ile birlikte birleşince kötü sonuçlar çıkartmaya başladı. Dünya Hava Kalitesi tarafından 2020 yılında açıklanan rapora göre 15. olan Düzce, Kasım 2021'de 11. sıraya kadar yükseldi. Hava kirliliği ile ilgili çalışmalarını sürdüren Düzce'nin hava kirliliğinde tek savunucusu olan Düzce Belediyesi Meclis Üyesi İYİ Partili Erkan Dinçer, Mehmet İbrahimoğlu'nun hazırlayıp sunduğu gündem programına konuk olarak önemli açıklamalarda bulundu. Dinçer, hava kirliliği ile ilgili yapılması gerekenler ve alınması gereken önlemler ile ilgili de bilgilendirmelerde bulunduğu programda şu ifadelerde bulundu.
Gerçekten Düzce coğrafi durumu itibariyle çanak bir ortam içerisinde ve şehrin yanlış yapılaşmasından dolayı rüzgar koridorlarının oluşmaması, dolayısıyla rüzgarların meydana gelmemesinden dolayı şehrin içerisinde biriken hava kirliliğinin dağılmaması neticesinde Düzce'de yaşayan herkes kirli havayı solumak durumunda kalıyor.
Hı hı. Hı hı.
Fakat bunu tabii Düzce'de yaşayan çok insan da farkında değil. Yani bilen belli bir grup var. Söylediğiniz gibi geçen sene de bu Düzce Gönüllüleri Platformu hava kirliliğini işlemek üzere kurmuştum ve gayet de güzel ilgi oldu. Yani bir sene içerisinde 2265 tane üye katıldı Düzce Gönüllüler Platformu'na.
Bence de. Hı hı.
Dolayısıyla bu başlangıç için çok güzel oldu. Bundan dolayı da memnuniyet duyuyorum. Fakat Düzce'nin nüfusu şu anda tabii 250 bin bir nüfus var. 250 bin içerisindeki 2265 rakamı esasında pek önemli bir şey değil.
Evet.
Dolayısıyla isterim ki bu Düzce'deki Gönüllüler Platformu sayısı çok daha fazla olsun. 2000 değil de mesela 20 bin olsun veyahut da 30 bin olsun. Çok daha fazla insan hava kirliliği ile ilgili bilgi sahibi olsun. Şimdi bu akşam tabii ki bu Düzce TV izleyen izleyicilere hava kirliliği ile ilgili bir ön bilgi vermek istiyorum. Nedir bu hava kirliliği dediğimiz şey? Mesela hava güneşli, bakıyoruz dışarıda pırıl pırıl hava var sabahleyin kalktığımız zaman.
Hı hı.
Ama Hava güneşli ve pırıl pırıl olmasına rağmen o soluduğumuz hava temiz olmuyor. Neden temiz olmuyor? Bunu mesela Düzce'de ölçüm istasyonları var. Çevre Şehircilik İl Bakanlığı'nın kurduğu. Bir tanesi Uzun Mustafa'da, bir tanesi belediyenin orada, bir tanesi de şeyde, Bahçeşehir'de. Üç tane ölçüm istasyonu var. Bunlardan iki tanesi yani şeyde olan Uzun Mustafa'da ve belediyenin orada bulunan ölçüm istasyonlarında PM denilen, yani İngilizcesi belki bilmiyorum Türkçesi partikül madde, onu da açıklayalım. Yani gözle görünmeyen küçük parçacıklar. Nedir bu gözle görünmeyen küçük parçacıklar? İşte egzozlardan, arabaların egzozlarından çıkan parçacıklar, evlerin bacalarından salınan gazlardan havada oluşan parçacıklar, yüzen parçacıklar veyahut da işte sanayi tesislerinin bacalarından salınan gazlarda bulunan parçacıklar. Bu parçacıklar o kadar ufak ki bunları çevreyle ilgili bilgilendirmede şöyle diyebiliriz. Bir tanesi PM10, bir tanesi de PM2,5. Yani partikül madde 10 ve partikül madde 2,5. Nedir partikül madde 10? Yani bu gözle görmediğimiz parçacıklar 10 mikron ve 10 mikronun altında ise biz bunlara PM10 diyoruz. Yani partikül madde 10 diyoruz. Bir de PM2,5 var. Yani bu da partikül madde 2,5 demek. 2,5 mikrondan daha küçük parçacıkların olduğu parçacıklar. Şimdi bu 2,5 mikrondan küçük olan parçacıklar havada uzun müddet kalıyor. Çünkü bunlar çok güzel, çok ufak olduğu için hemen de rüzgarda olmadığı için uzun müddet kalıyor. Ve biz bunları soluduğumuz zaman bu partiküller akciğerlere, akciğerlerden de kana geçiyor. Ve kana geçtikten sonra da vücudumuzun çeşitli organlarında toplanıp mesela rahatsızlıklara neden oluyor. Yani nedir mesela bu rahatsızlıklar? Mesela nefes almada zorluk çekebilir insanlar. Göğüs ağrısı olabilir, bunu hissedebilir. Ondan sonra boğaz ağrısı olabilir. Burun tıkanıklığı olabilir. Bunlar tabii ki kısa vadeli etkiler. Bir de uzun vadeli etkiler var. Nedir uzun vadeli etkiler? Mesela akciğer dokusu hasarı meydana gelebilir. Kanser, astım ve neticede erken ölüm meydana geliyor uzun vadede. Bu bakımdan Düzce'de yaşayan insanlar yavaş yavaş zehirleniyorlar. Neden zehirleniyorlar? Mesela her sene Kasım ile Nisan ayları arasında bu evlerin bacalarından, sanayi fabrikalarının bacalarından, arabaların egzozlarından ve de Sağda solda yakılan işte lastikti, bilmem işte ne bileyim plastik parçalarıydı veya atık yağlardı. Bunlardan dolayı <clears throat> havanın içerisinde bir sürü partikül maddeler var. Ve Düzce'de de insan sağlığına en fazla zararı olan bunlar. Ha başka mesela maddeler yok mu? Mesela var. Mesela azot dioksit var veya azot trioksit var veyahut da karbon monoksit gibi çeşitli mesela gazlar da var. Fakat bunları ölçüm istasyonlarına baktığımız zaman bunların mertebesi insan sağlığı için partikül maddeler kadar etkin değil. Dolayısıyla Düzce'de en fazla insan sağlığına zararlı veren bu partikül maddeler.
Düzce'de hava şartları her geçen gün soğumaya devam ederken geçtiğimiz günlerde yüksek kesimlerde kar yağışı etkili olmuştu. Türkiye'nin birçok şehrinde hava değerlendirmelerinde bulunarak vatandaşları uyaran meteoroloji uzmanı Ali Bakır, 2020 yılında Düzce'de etkili olan kar yağışlarından değerlendirdiği bilgilere dayanarak kış aylarında Düzce'de yoğun kar yağışı beklendiğini belirtti. Türkiye'nin kar açısından kötü sayılmayacak illerinden birisi olarak yorumlandığı Düzce'de bu yıl en yüksek 1600 santimetreye kadar kar yağışı alması beklendiğini belirtti. Düzce'de kadınların kendilerinin ve ailelerinin yaşam koşullarını iyileştirmeleri, ekonomik yaşama daha aktif bir şekilde katılım göstermeleri için geçtiğimiz aylarda kurulan Kadın Emeği Merkezi faaliyetlerine başladı. Bir dizi ziyaret için Düzce'ye gelen İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Kadın Emeği Merkezi'ni de ziyaret etti. Düzce protokolünü de eşlik ettiği Bakan Soylu, merkezdeki kadınlarla da sohbet etti. Merkezdeki birimleri tek tek gezerek incelemelerde bulunan Soylu, yetkililerden de bilgi aldı.
Düzce Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri şehrin dört bir yanını şantiyeye çevirdi. Düzce merkez ve muhtelif mahallelere dağılan ekipler program dahilinde çalışmalarını sürdürüyor. Bu kapsamda ekipler bir yandan asfalt yama çalışmalarına devam ederken bir yandan da kaldırım taşı ile bozuk bordürleri onarıyor. Ekipler Düzce'de artan trafik yoğunluğunun azaltılması için yol açma çalışmalarını da sürdürürken dolgu ve reglaj çalışmalarına da devam ediyor. Kış öncesinde çalışmalarını hızlandıran ekipler son hazırlıklarını yaparak vatandaşların rahat bir kış geçirmesini planlıyor. Sosyal medyada paylaşılan görsele göre Düzce'nin Çınarlı köyünde bir arsaya villa yapım çalışmaları başlandı. Arsa üzerinde düzenlemelerin yapılmasının ardından firma tarafından tabela takıldı. Takılan tabela sosyal medyada ise büyük tepki çekti. Tabelanın herhangi bir noktasında Türkçe hiçbir kelime yer almazken tabelanın tamamının Arapça yazılması dikkat çekti. Arap yatırımcılara yönelik villaların yapıldığı düşünülürken tabelada hiçbir Türkçe kelimenin yer almaması tepki çekti. Sakarya'nın kuzeyinde 14 kilometre uzunluğa sahip Kocaeli sahiline renk katan kum zambaklarında tohum dökme dönemi başladı. Özellikle yaz aylarında kendiliğinden yetişen ve nesli tükenmekte olan çiçekler görüntüsü ve kokusuyla ilgi çekiyor. Bölge halkı tarafından kum zambağının ana vatanı olarak nitelendirilen ilçede çiçek bilinçsizce koparılmasının önlenmesi amacıyla koruma altına alındı. Plaja gelen misafirlerin bilgilendirilmesi için de farklı noktalarda uyarı levhaları bulunuyor. Nesli tükenmekte olan bitkiler arasında yer alan kum zambaklarını koparmanın cezası ise adeta dudak uçuklatıyor. Kocaeli ilçesinin kum zambağının anavatanı olduğunu belirten Sezgin Genç şöyle konuştu.
Kum zambakları da çok ender yetişiyor. Burada çok güzel, ana vatanı gibi benimsemiş. Dolayısıyla bu bölgede çok iyi yetişiyor. Ve koruma altında tamamen. Türkiye genelde gerçi koruma altında ama burada biraz daha ön planda. Sahil şeridinde komple tabelalar yardımıyla insanlara dokunulması, ne bileyim sökülmesi, buradan alınıp bir yere götürülmesi, kopyalanması şeklinde komple yasaklanmıştır. Cezası da ağırdır. Gördüğünüz gibi buralar dolu bu şekilde. Şu an mevsimsel itibariyle tohumlama dönemi. Yani şu an koruma altında, tohumları da koruma altında. Dokunmak, ellemek, götürmek hep yasaktır. Dolayısıyla şu an tohumlama dönemi burada 24 saat gözetim altında, kontrol altında. Yani diğer bitkilerde olduğu gibi atıyorum nemli bir ortamda kendi ortamını koruduğu sürece bu yaklaşık 10 günde çimlenir. Onu alırsınız uygun bir yere, yine korunacak ya da koruma altında olacak bir yere dikilir. Orada yetiştirme ortamı sağlanabilir. Bunların bakın burada doğal yapılıyor. Yani kimse bunlara dokunmuyor, ellemiyor. Ama normalde dokunmadığınız zaman, ellemediğiniz zaman bu kendiliğinden çoğalır. Her mevsim olduğu gibi Ağustos, Temmuz, Ağustos gibi açar çiçeklerini. Tohumlarını da bu dönemde döker. 10. ayın sonu, 11. ayın başları gibi tohumlarını bu dönemde döker. Ya bir 15-20 gün daha devam eder. Kış dönemi, kuluçka dönemi gibi kendini koruma altına, toprağın altına atar, bu şekilde bekler. Bir sene sonrasına kadar da bunun tohumları kendiliğinden kendini koruduğu için bozulmaz zaten. Bir sonraki sene tekrar çiçek açma dönemi, işte çimlenme dönemi dolayısıyla yetişmeye başlar. Bu şekilde de çoğalır. Yani dokunmanın cezası bildiğim kadarıyla 80 bin Türk parası eş değerde bir cezası var. Dokunmak, götürmek, işte kesmek, sökmek cezası ağır. Nedenine gelince Türkiye'de kum zambağı çok zor yetişir. Ama maalesef bunu bilmiyorlar. Bilmedikleri için de koparıyorlar. Bunları şu anda belediye bununla ilgili bir çalışma yaptığını bilmiyorum ama bana göre bunların her birinin kökleri kodlanması, numaralandırması ve numara itibariyle de bunların tek tek kontrol edilmesi gerekiyor. Yani ancak söküldüğü anlaşılır.
Yılançatı Kanyonu'nda sonbaharın gelişiyle görsel şölen yaşanıyor. Düzce'ye 55 kilometre uzaklıkta bulunan kanyon içinde 10 şelale, 11 gölet, ormanlık alan, göknar, kayın, karaçam ve meşe ağaçlarını barındırıyor. Binlerce vatandaşın uğrak noktası olan Yılançatı Kanyonu, zengin bitki ve ağaç türlerinin sararan yaprakları, kayalardan çıkan soğuk pınarları ve irili ufaklı şelaleleriyle sonbaharın güzelliklerini gözler önüne seriyor. Yedi Göller yolu üzerindeki kanyonda doğa yürüyüşü, foto safari, günübirlik piknik, olta balıkçılığı, kanyon tırmanışı ve bisiklet gezisi aktiviteleri de yapılabiliyor.
Bolu'nun incisi olarak tabir edilen ve kent merkezine 13 kilometre uzaklıkta bulunan Gölcük Tabiat Parkı, ilk ve orta öğretim öğrencileri için 15-19 Kasım'da uygulanacak ara tatil öncesinde ziyaretçi akınına uğradı. Güneşli havayı fırsat bilen binlerce tatilci, doğayla iç içe zaman geçirmek için geldiği tabiat parklarında uzun araç kuyrukları oluşturdu. Bazı ziyaretçiler araçlarını yol kenarına park ettikten sonra yürüyerek Gölcük'e ulaşmayı tercih etti. Tatilciler sonbahar renklerinin hakim olduğu göl çevresinde yürüyüş ve golf araçlarıyla göl çevresinde tur atarak keyifli zamanlar yaşadı.
Şurada kafe var, restoran var. Et mangal.
Tatil için İstanbul'dan gelen Salih Çelik şöyle konuştu.
Gölcük çok güzel. Gerek tabiatıyla, gerek şu anki gördüğümüz ahşap yapıyla ve gölün verdiği ekstra bir havayla mükemmel görünüyor.
İlk defa mı geliyorsun?
İlk defa geliyoruz. Çok da geldiğimizde de çok mutluyuz. Çok güzel, çok enerjik bir şehir. İnşallah tadını çıkarmaya, keyfini çıkar, mükemmel ötesi.
Kalabalığı nasıl buldunuz? Böyle bir kalabalık.
Keyfini çıkarıyoruz biz de kalabalıklığa katılarak.